Orucu ilk hangi şehir açar? Ankara. Neden? Ee, Ankara orada büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı, başbakanımız olduğu için. Peki en son hangi şehir açar? En son Adana açar evet Neden? Adana Allah biraz sert olur. Amca Türkiye'de ilk hangi şehirde oruç açılır? İstanbul. Neden? büyük şehir olduğu için hangi şehirdeki insanlar orucunu açar en son en son olarak en son olarak küçük ilimiz Kilis olabilir Osmaniye olabilir. Evet evet. Ramazan mübarek ayının diyor. Ee, ilk orucu o ilk orucu hangi şehir açar diyor. Hangi şehir açar? Konya Konya. Abi? Konya Konya. Neden? Eee neden mi? Eee mübarek bir yer olduğu için. Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar? Adana. Neden? 01 diye. Peki en son hangi şehir açar? Düzce. Neden? Evet. 81 plaka. En son hangi şehir açar? Diyarbakır abi. Neden? Dağlık ülke abi dağlık şehir ol iklim olduğu için oruç tutmak zor olmaz onlara bilmiyorum öyle evet.